Selam arkadaşlar, hepinize günaydın. Bu vlogta sizlerle beraber bir haftasonu geçireceğiz. Bu haftasonu cumartesi günü Kocaeli'de, pazar günü de Kayseri'de imza günüm var. Kayseri'de konaklayacağız akşam. Neler okuyorum, neler yapıyorum, imza günlerim nasıl geçiyor izlemeye başlayın. Kocaeli Kitap Fuarı'na geldik. Ee, son zamanlarda hayatını kaybeden kadınlarımız için bugün siyah giyindik. İmza gelirken sizlerin de siyah giyinmesini rica ettik. Umarım sizler de siyah giyinmişsinizdir. Birazdan imza alanına gideceğim. Çok heyecanlıyım. Bu arada haftaya gerçekleşecek olan Gebze Kitap Fuarı'ndaki imza günümü de Gebze Belediyesi'nin son zamanlarda yapmış olduğu hayvan cinayetlerinden dolayı e, iptal ettim. Çünkü doğru değildi yani. Böyle bir şey olmamalıydı. Vloguma koyacağım, olur mu? Kendini de izleyeceksin YouTube. Okudun mu Yıldızların Laneti serisini?
Son birkaç video, ay birkaç tane şey kitabı kaldı.
Hı hı.
Onu da alacağım.
Alacaksın. Buyurun, şöyle bıraktım. İnşallah onları da keyifle okursun. Ay kardeşin mi? Evet. Gel gel. <laughs> Ablam söylesene.
Sena'yı takip etmeyi unutmayın.
Bengü'nün gözlerine, saçlarına bakın, çok güzel. Bir şey çekmeliyim. Gebze'deki fotoğrafımızı da görsünler.
Nerede? Nereye koydun?
Şurada.
Heh, burada.
Bakın her fuara bir önceki, ay her imzama bir önceki imzanın fotoğrafıyla geliyor. Bir sonrakine de yine geleceksin ve biz bunu hatırlayacağız yine. <laughs> Hazır mısın? Şu an Megan'ı görecek. Megan'ı gösteriyorum arkadaşlar. Ay gördün bile sayılır. Nasıl?
Çok güzel.
Beğendin mi? Ay çok utanıyorum.
Güzel.
<laughs> Ares'e çok yakışıyorlar değil mi?
Bence de çok yakışıyorlar.
Bunu yine böyle şöyle kapağa koyacağız yine.
İkinci kitapta da çok merak ediyorum.
Böyle olacak.
Ay çok güzel.
Yan yana harika oluyorlar. İmza gününe geldiğinizde sorabilirsiniz. Gösteriyorum. Bak burada da kıyafetleri var.
Bu kıyafete de hayran oldum. Çok güzeldi.
Kıyafetleri çok güzel değil mi? Korseleri. El sallayın. Bu üçlü arkadaş grubu çok tatlılar. Kız zorla çekiyormuşum gibi niye? <laughs> Şey zorla çekiyorum burası. Tüm kitaplarımla gelmişler. Rabia kitaplarımın hepsini Berra'ya önermiş. O da almış. Bu güzel kıza da önerdin mi? Ona da önermiş. Beraber okursunuz artık tekrardan. Yanımda Nehir ve Sude var şu anda. El sallayın kızlar. Kendilerini YouTube'da görecekler. İzleriz.
Ediyordum zaten. Ee, bu
<laughs> Çok tatlıydım, bu kadar yeterli. El sallayabilirsin. Koyacağım seni de. <laughs>
Çok heyecanlandım. Kanala abone olun.
Şimdi Megan'ı gösteriyorum. Hazır mısın?
Rica ederim. Görüşürüz, kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Merhaba. Ee, benim kuzenim gelecekti normalde şimdi.
Güzelliği.
Ee, gelemedi.
O da kapakta olacak böyle.
Ve Instagram'dan yazışmış.
Burada olduğunu düşün. Ares gibi.
Biraz imzalar.
Çok yakışıyorlar değil mi? Çok yakışıyor. Ee, kitapta da güzel. Sen nasılsın?
Ee, o çalışıyor.
Ama saçlarının sarılığı falan aynı.
İzin almaya çok çalıştı.
Yüzü, gözleri.
Ama gelemedi.
Kıyafeti asla yüklenmiyor. İyiydim ayol.
Okudun mu Sude kitapları?
Hepsini oldu.
Ares nasıl aşık olmasın şimdi ya? Ben bile aşık oluyorum. <laughs> Çok güzelsin. Bay bay, kendinize dikkat edin. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Kendine çok güzel bir sayfa hazırlamış bu tatlı kız. El salla bakayım. <laughs>
Ares son bölümden sonra Allah belanı versin.
Hiç mi üzülmedin Ares'e?
Yo.
Yok. İçin, içini sızlamadı mı?
Yo.
<laughs>
Megan'a daha çok içim sızladı.
Bakalım kendini affettirebilecek mi ikinci kitapta?
Bilemiyorum, ben kolay kolay affetmiyorum. Yengeç kadınıyım yani bence.
Affetmez misin?
Yok.
Arkadaşlar Ares için yaptıkları çiçeğe bakın. Çok tatlı. Buradan Kayseri'ye gideceğim. Uçuşum var. İnşallah bozmam bu çiçekleri. Çok güzel gözüküyor. Bu arada imzamız bitti. Ee, birazdan hazırlanıp ben biraz üstümü değiştireceğim. Ondan sonra e, Kayseri uçağına bineceğim. Çok heyecanlıyım. Oo. <laughs> Sabah İstanbul'daydım. Sonra Kocaeli'ne gittim. Kocaeli Kitap Fuarı'ndan tekrar İstanbul'a gittim. Şimdi de Kayseri'deyim. İnanılmaz gerçekten. İnsan kuş misali bir orada bir <laughs> burada bir gün içinde çok fazla yer gezdim. Uçakta daha rahat etmek için başörtümü çıkarmıştım. Ve şimdi minik bir oda turu yapayım bence. Ee, bu sim beni çok etkiledi. <laughs> Temiz gözüküyor çarşaflar. Ama ben tabii ki de kendime yastık kılıfı getirdim. Böyle. Televizyonumuz var, kahvemiz var, çayımız var. Dolabımız var. Burada benim eşyalarım. Ee, banyoda temiz gözüküyor galiba. Bak, kirliyse eğer çok kusarım. Yani iyi gözüküyor. Böyle bu tarz siyah lavabo, siyah klozetten nefret ediyorum. Allah'tan klozet e, siyah değil ama Bu siyah lavabolar beni tiksindiriyor. <laughs> Sanki çok kirliymiş de kiri gözükmüyor gibi değil mi? <laughs> Şimdi en iyisi ben valizimi açayım. Yastık kılıfımı takayım. Güzel bir duş alayım, makyajımı sileyim, kendime geleyim. Sonra kitap okuyacağım. Okuduğum kitap harika gidiyor. Bir ihtimal daha iyi okuyorum. Dördüncü Kanat'ın yazarından. E, tatilde okuyacağım <laughs> kitaplar listesindeydi. Ama yetiştiremedim yani. Tatilde tabii ki de o kadar fazla kitap okuyamadım. Bazıları kaldı. Telefonumu şarja takacağım. Telefonumun şarjı yok. Aa, anneme haber vereceğim otele geldim diye. Hepsini şimdi sırayla yapalım. Krem çantamız görüyor musunuz? Çantayı hazırladıktan sonra aşırı mutlu oldum. Bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim. İçine her şeyi koydum. Her şeyi. Size şimdi tek tek göstereyim mi? İçinde ne ararsınız var? Her şeyi yerleştirdim. Minik minik koydum. Sizlere de göstereyim. Şu duş jelim, şu şampuanı. Buna güneş kremi koydum. Buna yüz temizleme jeli koydum. Bu göz damlası. İki tane güneş kremi koydum. Şu yüz tüylerini almak için bir ap- aplikatör değil de makine işte. E, diş fırçası, diş macunu şu küçük kaba koydum. O kadar tatlı ki size göstermek istiyorum. Şunun tatlılığına bakın. Minnacık. Diş macununu buna koydum. Saçma gelebilir ama bence çok tatlı. Burun spreyi koydum. Dudak kremi. E, şu peçetenin içinde vitaminlerim var. Kulak çöpü bile var altta ve hepsi küçük bir pakete sığdı. Seyahatlerde böyle şeyler kullanmayı çok seviyorum. Siyah bir tayt, siyah bir tişört, toka ve her şeyi hazırladım. Duşa gireceğim. Baş havlumu da getirdim yanımda. Bence çok mantıklı bir hareket oldu. Saçıma başka bir havlu deyince midem bulanıyor zi. Bir şey söyleyeceğim ya, bu bunun ipi mi? Böcek zannettim. Ha, ipiymiş. Günün daha sonuna geldik. Ben artık duşa giriyorum. Duştan sonra birazcık kitap okur. Ondan sonra uyurum. Sizleri öpüyorum. Yarın Kayseri imzasında görüşmek üzere.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you.
Günaydın.
Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Ay başkası sandım. O kadar garibanız ki.
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day.
Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ben hazırlandım ama odada ayna yok. Banyo aynası da çok karanlıktı. Bir makyaj yaptım ama nasıl oldu inanın bilmiyorum yani. Zar zor giyindim. Valizime her şeyimi toparladım. Şimdi Kayseri Kitap Fuarı'nın oradaki imza alanına geçeceğim. Çok çok heyecanlıyım. Bakalım kimler kimler gelecek, nasıl zaman geçireceğiz. Sizleri de tabii ki de her zaman gibi videoya alacağım.
E, şimdi araca bindik. İmza alanına geçiyoruz. Filiz de yanımda. <laughs> Evet arkadaşlar, bu iki kızla tanıştım. El sallayın. YouTube'a koymak istedim. E, kendisi Aaron'cı, diğeri William'cı. <laughs> Arkadaş kalmayı başarabilmişler. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? <laughs> Arkadaşlar bakın, elinde posterle gelmiş, harika olmuş. Arkadaşlar Naz'ın yaptığı şeyin güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı olmuş ve beni çizmiş. Bunu da göstereyim size. Ve burada Naz. El salla YouTube'a. <laughs> Ve bana kurabiye de yapmış. Onu da göstereyim kendi elleriyle. Bakın. Hepsini bu kız yapmış. <laughs> Bye. <laughs> Bakın çok çok güzel olmuşsun. Çok teşekkür ederim. Şimdi anlat bize bunları.
Şimdi şöyle, benim adım, abimin adı Eren. Demişler ki,
Yaklaş biraz daha yüksek sesle.
annem de demiş ki kızımın adı Beren olsun. Sonra e, Eren Beren, işte bir halam var
Abinin adı Eren diye Eren mi koydular sana da?
Beren.
Ha, Eren Beren, tamam anladım.
Şimdi sonra e, demişler ki Anna, e, bir halam var gazeteci. O zamanlar Anna ismi çok ünlüymüş. Demiş ki Anna olacak. Hayrun İsa da aslında çok saçma. Dedemin adı Hayri, dayımın adı İsa, Hayri İsa olsun demişler. Sonra <laughs> yanlış yapmışlar.
<laughs>
Hayri İsa ama Hayrun İsa değil, Hayri İsa. Böyle garip bir isim.
Evet.
Sonra dinen olarak da Beren Anna, Hayrun İsa, Nur, Gül, Naz, Toprak böyle.
Şöyle şöyle poz verelim. Çok seviyoruz. Gel birazcık da onu çekelim. Çekiyor değil mi? Evet. Çok seviyoruz kendisini. Öpüyoruz. Bay bay. Bay bay.
Şeftali dolu kitabı mı imzalatacaksın?
O benim. Ben yazdım.
Evet, o yazdı.
Vallahi.
Şaka mı?
Merhabalar.
Çok güzel, çok tatlı. O kadar çok severim ki çocuk kitabı.
Değil mi?
Şu yukarı kaldır da bana, ben de görüyorum.
Evet.
Ya seni görüyor zaten.
Ben görmüyorum
Zaten.
O kendini görmüyor.
kendimi.
Kitap yazmış ya, çok tatlı. Sen kaç yaşındasın?
Ben on altı şimdi. Bunu on yaşında yazdım.
Ne zaman yazdın?
on dörtte basıldı.
Ha, <laughs> çok tatlı. Bir de bana diyorlar ki bu yaşta niye kitap yazıyorsun?
Ya.
Gençsin. on yaşında yazmış çocuk. <laughs> Ya ne yapayım karşı boyun uzunsa?
Ay ben hiç çıkmıyorum. Benim
Benim boyum kısa, yapacak bir şey yok.
<laughs> küçüldüm, oturdum şuraya.
Gel.
Geçiyor.
İmzalar mısın?
Tabii ki.
Lütfen.
Benim kalemim var ve yazarın kalemi olmaz mı?
Evet, imza gününe geldik. İmzalar mısınız benim için? Çok tatlıyız.
Ay.
Arkadaşlar Filiz Pulucu görüyorsunuz. Devam edin. <laughs> Çıkan sese bak. <laughs> Evet, havaalanında bu şekilde geziyor şu anda. <laughs> Galoşlarla. <laughs> Botlarını göster. Gururla sunar. <laughs> Arkadaşlar Kayseri'de harika bir imza günü yaptık. Yemeğimizi yedik. Daha sonra da havaalanına geldik. Şu anda ben üstümü değiştireceğim. Temiz bir kıyafet giymek istiyorum. Şalımı çıkaracağım falan. Ondan sonra da uçağa bineceğiz. İstanbul'a geçeceğim. Okuduğum kitaptan bahsedecektim size. Bir türlü bahsedemedim. Ondan da sonra bahsedeceğim. Şimdi üstümü değiştiriyorum. Hemen valizi açacağım. Kombinleri değiştirdik arkadaşlar. Uçuş kombini yaptık. Böyle daha rahat oldu. Arkadaşlar şimdi iki saat uçak bekleyeceğiz. iki saat. Sonra iki saat uçacağız. beş saat bekleyeceğiz, yani oturacağız. Ağlayacağım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün uçağımız rötar yedi. Saatlerce dışarıdaydık. Ben İstanbul'a geldiğimde gece üç dört falan da Kayseri Havaalanı'nda çok uzun süre bekledik. Ve bu yüzden hiçbir şekilde vloga devam edemedim. Eve geldiğim gibi bayılmışım. Ama vlogun kapanışını tabii ki de yapmak istedim. Çok güzel bir hafta sonu geçirdim. Bu hafta sonu benimle beraber bir ihtimal daha kitabı da geldi. Bütün hafta sonu boyunca bu kitabı sizlere gösterdim. Bu yüzden kısacık da olsa yorum girmeden videoyu kapamak istemedim. Yani arkadaşlar hiç beğenmedim. üç puan falan verdim. Ya üç ya dört verdim, tam hatırlamıyorum. Ondan hayal kırıklığı yaşadım. Ekim ayında okuduklarım videosundan daha detaylı olarak bahsederim ama tamamıyla hayal kırıklığıydı. Yani dördüncü kanattan sonra çok büyük bir beklentiyle başladım. Ama her şeyiyle falso olan bir kitaptı. Sevemedim. Eğer almayı düşünenler varsa kesinlikle detaylı yorumumu beklesin. Kısaca konusundan bahsedeyim. Uçakta ve uçak kazasında hayatları birleşen iki gencin yıllar sonra, on yıl sonra Afganistan'da tekrardan bir araya gelmesi ki bu on yıllık süreçte tekrar tekrar bir şekilde bir araya gelebiliyorlar. Ama biz ilk önce uçak kazasını, daha sonra on yıl sonraki karşılaşmalarını okuyoruz. Sonra o ara ara yıllarda nasıl karşılaştılar, iletişimleri nasıl devam etti, bunları görüyoruz. Hani bir ihtimalimiz daha var mı, bir olasılığımız daha var mı dediğimiz ihtimallerle ve şanslarla dolu bir kitap. Ama sevemedim. Yani Afganistan'da bir savaşın ortasında geçiyor kitap. Etraflarındaki insanlar ölüyor. Çok kötü şeyler oluyor ve savaşın ortasındaki bir romantizmin daha duygulu olmasını ve daha insanları düşünen, toplumu düşünen bir şey olması. Çok bencil bir hikayeydi arkadaşlar. İnanamadım. Ee, çok sevemedim. Detaylı olarak yorumundan ve hislerimden zaten bahsedeceğim. Ama sizlere de bütün hafta sonu boyunca dediğim gibi bu kitabı gösterdim. Yorumumdan azıcık da olsa bahsetmeden videoyu kapamak istemedim. Çok güzel bir hafta sonu geçirdim. İmza günlerim hem Kocaeli hem Kayseri, ikisi de harikaydı. Ee, bundan sonraki hafta yirmi yedi Ekim'de galiba İzmir'de var. Daha sonra Antalya, İstanbul, Ankara şeklinde devam ediyor. Çok güzel imza günlerim var. Onları da sizleri bekliyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.